Ano, ano, ano. Lan git hayvan. Elleme lan, elleme lan.
Evet.
Yok daim ben şuraya şöyle şey dedim de şurada dursun dedim. Öte yandan girsinler inne vurmaya dedim. Adamın tepesine atlıyor hayvan. Değişik var. Vallahi bunu. Hacı oradan bir yerden çık, bir daha çıkartma oğlum lan, duman etti lan orayla.
Hani.
Abi.